Sayın basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. altı Şubat, Türk milletinin tarihinde unutulmayacak derin yaraların, derin hüzünlerin, büyük yıkımların meydana geldiği Kahramanmaraş merkezli depremin olduğu tarihi bize hatırlatır. Bundan iki yıl evvel altı Şubat iki bin yirmi üçte saat dört on yedide sanki zaman durmuş, yer gök sarsılarak birbiriyle buluşmuş, sonra on üç yirmi dörtte bir daha sarsılmak suretiyle sanki yerle gök birbiriyle buluşmuş ve kaynaşmış, kıyamet kopmuş, bütün millet, bütün ülke, bütün organlar gözyaşları içerisinde ne olduğunu, felaketin büyüklüğünü tespit etmeye, teşhis etmek için çırpındıkları muazzam bir yıkımın, büyük bir facianın yıl dönümündeyiz. O gün ölen bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Sağ kalanlarına sabır diliyoruz. Ancak deprem öyle bir facia ki sabır dilemekle, rahmet dilemekle, geçmiş olsun demekle bitecek bir şey değil. Depremin bütün yıkıntılarını ve enkazını sarsanız, ortadan kaldırsanız bile toplumun üzerinde ve özellikle deprem faciasını yaşayan kitlelerin üzerinde meydana getirdiği travma o kadar büyüktür ki ölenlerin acıları, yıkılan evlerin, malın mülkün yokluğu, çoluğun çocuğun derdi, yerinden yurdundan göç eden insanların mekansızlığı ve vatansızlığının meydana getirdiği sıkıntı çok büyüktür. İşte bu tür hallerde ancak bu yıkıntıların altından kadim medeniyetlere, kadim kültürlere sahip olan ülkeler ve milletler çıkabilir. Allah'a çok şükür Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu yarasını kısmen sarabilmiştir. Ancak yapılacak çok daha fazla bir sürü iş vardır. O, o sebepten dolayı Mehmet Akif'in şu şiirinden iki mısrayı da size sunmak istiyorum. Akif diyor ki, canı cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Maraş merkezli bu depremde can, canan, vatan hepsi gitti. Hiçbir şey kalmadı ama insanlar gene de hayat mücadelesini sürdürme, sürdürmeye devam ediyorlar. Değerli arkadaşlar, Bu toprakların her zaman bir depremle karşı karşıya kalabileceği yapılan ölçümlerde bilimsel olarak ispatlanmış ve tarih boyunca da çok önemli depremler meydana gelmiştir. Böyle deprem bölgelerinde yaşayan milletlerin yapması lazım gelen hadise her yıkımın arkasından gözyaşı dökmek yerine bir daha depremden nasıl kendimizi koruruz diyerek depremin karşı alınacak tedbirlerin icaplarını yerine getirmek olmalıdır. Ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti belirli bazı zaruretlerden, bazen de vurdum duymazlıktan dolayı depreme karşı yeteri kadar tedbir alamamaktadır. Gölcük depreminden sonra meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depreme genel olarak bakıldığında bu felaketin boyutlarını tarif ve tasvir etmek oldukça zor ama depremin bu büyük boyutlar altında meydana getirdiği sıkıntının, insanların azabının ve derdinin sebep olduğu şeyin de koordinasyonsuzluk, ehliyetsizlik ve liyakatsizlik, yöntemsizlik olduğunu söylemek de çok zor değildir. Enkaz altında kırk sekiz saat, elli saat daha fazla sürelerle yaşamını sürdürerek kurtarılmayı bekleyen, İnsanlarla dışarısıyla temas eden o ümitsizliği dayanmak ve çekmek çok zordur. Ancak bu süre içerisinde yeterli organizasyon sağlanamadığı için enkaz kaldırma ve yaralı kurtarma operasyonlarında Maraş depreminde bir takım eksiklikler her zaman olduğundan çok daha fazla meydana gelmiştir. Demin de söylediğim gibi bu tür hallerde klasik olarak Allah'tan geldi, kader, alın yazısı, sabır, rahmet ve şifa gibi kelimeler göklerde uçuşmaktadır. Fakat bu kelimeler kendi başına gerekli şartlar ve gerekli tedbirler arkasına konulmadığı zaman herhangi bir hüküm ifade etmek, etmemektedir. Ne yaparsanız yapın, tedbir almak zorundasınız. Tedbiri neyle alacaksınız? İlmin ve bilimin size gösterdiği yolla alacaksınız. Ancak biz bunları belirli zaman diliminden sonra unutarak hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz. Kahramanmaraş depreminde elli bir bin ölü, altmış bir bin yaralı, kayıp olanın sayısı rivayetlere göre çok, devlet kayıtlarına göre daha az. Milyonlarca yıkılmış bina, iş yeri ve yerinden yurdundan olmuş bunca insan ve hepsinden daha vahimleri de Devlet millet işbirliği içerisinde yapılan yardım kampanyasında toplanan yüz on beş milyar T L paranın ihtiyaç sahiplerine ulaşıp ulaşmadığına dair zaman içerisinde meydana gelen tartışmalar da yüreğimizi çok derinden yakmıştır. Bütün bunların ötesinde depremden çok kısa bir süre önce büyük alay ve alay ile yapılmış muhteşem konutları bir arada barındıran Ebrar sitesi kartondan kağıttan yapılmış bir sistem gibi patır kütür çökmüş ve bu çöküşün altında bin dört yüz kişi kalmış. Hala daha depremde sorumlu kimdir kavgası adli yer mahkemelerde sürmeye devam etmektedir. Ne zaman bitecek, kim sorumlu, kim sorumsuz, bunun kararı ne zaman verilecek, bu konular bile derin bir yara olarak durmaktadır. Bunun dışında devlet elinden gelen her şeyi yapıyor ama hala daha bu bölgede altı yüz bin insan çadırlarda ve konteynerlarda yaşıyor. Altyapı yok. Okullar, hastaneler yıkık. Bütün bunların bir an evvel yapılarak insanların hizmetine sunulması lazım. Hatta çok iddialı söylüyorum, böyle çok önemli bir bölgenin, fevkalade önemli şehirlerin ihtiyaçlarını karşılamak için bunları uzun zamana yaymak yerine çok acil olmayan bir takım diğer bölgelerdeki devlet yatırımlarını durdurarak bir an evvel bu bölgelerin yarasını sarıp o insanları yeniden hayatla kucaklaştırmak lazımken iki yılın sonunda hala da altı yüz bin kişinin çadırda yaşamasının da kabul edilebilir bir tarafı bulunmamaktadır. Gene başa dönersek, depremin meydana gelişinden sonra enkaz kaldırma çalışmaları esnasındaki koordinasyonsuzluk, sivil toplum örgütleriyle diğer devlet kurumlarının birbirleri arasındaki çatışma ve devlet kurumlarının faaliyete geçerek inisiyatif alabilmeleri için Sayın Cumhurbaşkanı'nın tensip ve müsaadelerini beklemiş olmaları ve bu kargaşayı daha da derinleştirerek vatandaşları çok sıkıntıya sokmuştur. Halbuki bu ülkede artık işler yukarıdan gelecek bir talimattan ziyade bir kurum ve kurallar manzumesi çerçevesinde yürütülmeli. Nerede ne çeşit sıkıntı meydana geliyorsa o kurumların sorumluları ve yetkilileri tarif edilmiş yetki ve sorumluluk alanları içerisinde hiç kimseden talimat beklemeden görevlerinin başında yer almak zorundadırlar. Onun için biz şartlar ne olursa olsun Demokrat Parti olarak bu işi gündemde tutmaya ve her zaman depremle alakalı sorunları önermeye ve ileride meydana gelecek depremlerin açacağı yaraları küçültmek için tedbir almak gayretinde bulunacağız. Benim bu bölgeyle alakalı olarak söylediğim ikinci hikaye de şu. Burada elbette birinci öncelik insanların barınması ve yemesi, içmesi, iaşesi olmakla beraber ikinci öncelik de üretim ve istihdamdır.
Anadolu'nun kalbinde yer alan bu on vilayetin o günkü şartlarda yapılan hesaplara göre ihracat kapasiteleri on milyar dolardır. Depremle beraber meskenlerin zarar gördüğü gibi esnaflar, çiftçiler, KOBİ'ler, sanayi şirketleri bunlar da önemli zararlar görmüş. Devlet bunlar için alelacele bir takım tedbirler öne sürerek işte vergi borçlarını erteleme, sigorta borçlarını erteleme veyahut da kredi faizlerini erteleme gibi her zamanki klasik tedbirleri ortaya koymuştur. Ama bu tedbirler bu bölgenin yarasını sarmaya yetmemiştir. Bunu sahada yerinde görerek yapılacak olan işlerin başında daha evvelki bazı konuşmalarımda da ilettiğim gibi bir kere buradan işçi göçünü engelleyerek, onların başka sahalara, başka bölgelere nakledilmesini engelleyerek yerinde tutulabilecek tedbirlerle ve teşviklerle ayakta tutulması lazımdı. Ne yapılabilirdi? Sigorta primlerini devlet ödemesi kaydıyla sigorta primi olarak işverenin ödeyeceği paraların da işçilerin maaşlarının üzerine ilave edilerek ücretin cazibesiyle orada yetişmiş olan ve ihracatı yapan bu unsurların yerinde tutulması çok önemliydi. Kredi borçlarının ve vergi borçlarının üç ay, beş ay, altı ay gibi sürelerle telafi edilecek bir zaman olmadığını, en aşağı iki yıl, üç yıl ertelenmesini ve bu süre içerisinde Türkiye'de normal şartlarda bile işletmelerin en büyük problemlerinden birisi olan finans ve kapital ihtiyaçlarının devlet bankaları aracılığıyla sağlanabilmiş olması bu bölgede çok daha iyi sonuçlar doğurur ve kısa sürede orada ekonomi toparlanır. Toparlanan ekonominin katkıları o bölgeye yayılmış olurdu. Ama bunlar hep temenni düzeyinde kalmış ve böyle uzun boyutlu sahada ilgilileriyle alakalı bir çalışmada yapılmadığı için kısa sürelerde alınmıştır. Ayrıca bu bölge on milyar dolarlık ihracat yapmış olması bizim için gurur vericidir ama tarımsal ürün üretiminde ve ihracatında da çok önemli bir rol oynayan Türkiye'nin önemli bir tarım merkezini oluşturmaktadır. İşte burada hayvancılık yapanların hayvanlarına yem temini, onların ürünlerinin satın alınması veya bu işi bırakmak isteyenlerin mallarının değer fiyatına satın alınarak bu insanların zarara uğramasının engellenmesi, bunlara ekim dikim zamanında mazot, gübre, tohum gibi desteklerin yapılması ve ürünlerine alım garantisi verilmesi ve hatta deprem tazminatı adı altında bunlara piyasa fiyatlarının biraz daha üzerinde destek yapılabilmiş olsa idi, bu yörenin yaraları daha kolay sarılabilirdi. Ancak Türkiye'de bugün ne yazık ki uzun soluklu, iyi düşünülmüş plan ve projelerin hepsinin önüne ve özellikle başımıza dert edilen bu Büyükşehir Belediyesi kavramıyla birlikte bir tek öncül hadise ortaya çıkmıştır. Bunun adı da rant, rant ve ranttır. Evet, rant bütün dünyada belki olmaktadır ama rant bir üretim değeri değildir. Bir kere elde edersiniz, bir daha yerinde kalır. Ama Türkiye bütün üretimini, bütün kazancını, bütün hayatını ranta bağladığı için üretimi öncelemek yerine rant nereden geliyorsa oraya temayül göstermek suretiyle bu işleri daha da derin acıların içerisinde kıvranmakla karşı karşıya bırakmıştır. Ve bütün bunlardan hareketle baktığımızda bilim adamlarının her gün televizyonlarda ikaz edercesine söylediği İstanbul'da bir deprem meydana geldiğinde Allah muhafaza böyle bir koordinasyonsuzluk ve böyle bir hazırlıksızlık içerisinde bu işin içinden nasıl çıkabileceğimizi şimdi yemeden, içmeden, uyumadan herkesin ve bütün sorumluların düşünmesi gerekmektedir. Ancak şu anda görüyoruz ki bu elim facianın arkasına dayanarak derdim politika yapmak ve iktidarı eleştirmek değil. Ama iktidar gücü olmadan belediyelerin bu tür kentsel dönüşüm hadiselerini kendi kendilerine yerine getirebilme imkanı yoktur. Belediyelerin gücünü aşan konulardır bunlar. Buralarda belediyelerle genel idarenin, kamu otoritesinin el ele vererek süratle deprem için gerekli dönüşümleri yapması ve bunları yaparken de kamu vicdanını incitmeyecek ve Hatay'da uygulandığı gibi rezerv alan adı altında bir takım insanların mallarının sahiplerinin dışında el değiştirerek başkalarına rant sağlaması imkanı ortadan kaldırılmalıdır. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra alınan tedbirler çerçevesinde yapı denetim şirketleri ve yapı denetim unsurları doğruca çalıştırılamamış ve bunun çalışmamış olması Maraş ve Hatay depremlerinde de açıkça görülmüştür. Ve onun sonunda iki bin yirmi üç yılındaki bütün bu felaketlerin arkasına dönüp bakıldığında çıkarılan imar afları yoluyla milyonlarca ruhsatsız binanın ruhsatlandırılması esnasında vazgeçtik arsa imar planlarının yapılmasına, inşaat kalitelerinin iyi olup olmadığına, demirin çalınıp çalınmadığına, deniz kumundan kum kullanılıp kullanılmadığına ve teknik şartlarının yerine getirilip getirilmediğine bakılmaksızın bu inşaatlar yedi milyondan fazla yapı ruhsatlandırılmıştır. Yarın Allah muhafaza bir depremle karşı karşıya kalırsak bunların da başımıza yeni dertler çıkaracağını göz önünde tutmak zorundayız. yirmi birinci yüzyılda teknoloji çağında bir ülkenin en temel arama ve kurtarma faaliyetlerindeki yetersizliklerin Bu Maraş depreminde ortaya çıkan aksaklıklar nazarı itibarı alınarak AFAD yapılanmasının sorumluluk ve yetkilerinin yeniden gözden geçirilerek insanlarımıza daha kolay, daha hızlı, daha pragmatik nasıl yardım edilebileceği ortaya konulmak zorundadır. Sayın basın mensupları, işte bu saymış olduğumuz kısa süre içerisindeki tedbirlerin onlarcası, yüzlercesi Türkiye'de pek çok bölge deprem bölgesidir. Deprem bölgelerinde yoğunlaşmış nüfus, yoğunlaşmış sanayi ileride meydana gelecek sıkıntıların çok daha büyük olacağını ortada sürdürmektedir. Buralarda ilimin, aklın ve geleceğin ortaya koyduğu bütün işler süratle yapılmalı. Depreme her geçen gün hazırlıklı olmalıyız. Şimdi Ege Denizi'ndeki bir yanardağ patlamasının beklenilmesi sonucunda burada ne zaman tsunami olacağı, depremin nerelere kadar etkileyeceğine dair her gün televizyonlarda haberler çıkmakta ama o bölge sakinlerine dikkatli olun. Ne yapacak adam dikkatli olmak için? Elbette ki dikkatli bakıyor ama gece olunca bu soğukta, bu kışta kıyamet. Evine girmek zorundadır. Dikkatli olun kelimesinin altı doldurulmak zorundadır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa cevaplayayım. İyi günler diliyorum.